Günaydın arkadaşlar. Uzun bir zamandan sonra tekrar beraberiz. Burası Akçakoca. Daha önceki videomdan biliyorsunuz. Annemin memleketi. Bu delikanlıyı yeni aldım. B M W vardı biliyorsunuz. Ondan sonra bir Egea maceram oldu. Egea'yı sattık. Bunu aldık. Benzinli bu arkadaş. Hep beraber bununla yola çıkacağız. Ee, İstanbul'dan buraya geldim. Çekim yapmadım bilerek çünkü arabayı biraz tanımak istedim. Hep beraber yolda tanıyacağız arabayı. Anlatacağım deneyimlerimi yine size. Yolculuğumuz bunlar, buradan Ankara'ya. Burası biraz yani köy yeri olduğu için işte birkaç kilometrelik böyle bir yol var. Hem gidelim hem konuşalım. Ee, arabada böyle bir ekran var. Otomatik vites. Elektronik park freni var. Burada bir touchpad var. Bu şeyi ayarlamak için işte şu ekranda görüyorsunuz bir el işareti çıktı. Ee, ilk izlenimlerim yani şehir içinde zaten çok rahattı. Otobanda da öyle gerçekten güzel bir araba, rahat bir araba. B M W'den daha rahat bir araba diyebilirim. Yani Fiat Egea'yı zaten biliyorsunuz şöyle gürültülü bir araba. O da fena bir araba değil. Fiyatına göre çok iyi ama ya bunlar farklı segmentte arabalar. Dolayısıyla bunu hani modeli düşük olsa da biraz F otuz'da karşılamak daha doğru olur diye düşünüyorum. Biraz çok yakıyor bu delikanlı benzinli olduğu için. bir altı turbo bu, yüz yetmiş beygir, altı ileri. Bir sıkıntımız o. Ee, işte L P G soracağım şimdi. Ankara'ya gidiyorum. Ufak tefek işlerim var. Geri görüş kamerası taktıracağım. Ee, Pro Opel'le. İstanbul'da yani başka işlerim de var gerçi. Orada İstanbul'da birini bulamadım açıkçası. Hadi bakalım, Bismillah deyip yürüyelim. Anlatmaya devam ederiz. Bu Opel'in motor gücünü, motorlarının gücünü Opel'lerdeki bu otomatik şanzımanlar çok fazla yansıtamadığını söylerlerdi. Yani bütün gücü yola yansıtamadığını söylerlerdi. Bir de ağır bir araba. bin altı yüz kilo civarı. Yani artı eksi ellisi olur bilmiyorum. elli kilo olur. Ama gerçekten ağır bir araba ve hani tek kusuru bu bence. Biraz fazla yakıyor ve de ağır bir araba. Ama gelelim hani sürüş keyfine. İşte benzinli olduğu için ses yok. Bakın yani hava sıcaklığı on bir derece gösteriyor. Ve motor çoktan ısındı bile. İşte dizel, ben dizelciyim normalde. İlk defa kendi şahsıma bir benzinli araba alıyorum. Çok, çok eskiden babamda vardı. İşte Bora vardı bir tane. Düşün kaç yılından bahsediyorum. iki binlerden bahsediyorum. Ama bu arabalar gerçekten hani otobanda olsun, şehir içinde olsun çok keyifli arabalar. Hani şehir arabaları olmadığı söyleniyor ama ben öyle düşünmüyorum.
Ee, bakalım L P G, yeni sistem L P G, sıvı sistem eğer usta onayını verirse, yani arabaya herhangi bir zarar olmadığını söylerse, yani en azından çok zarar olmadığını söylerse, çünkü çok da kilometre yapan insanlar değiliz ama bu durum insanı biraz rahatsız ediyor. Yani şehir içinde on dört litreleri görüyoruz böyle iniş çıkışlarda. Bakın otobanda yüz yirmiyi geçmedim, biraz gazladım yani bir beş on kilometre B M W gibi. beş üçte gelmiştim B M W ile, şu an hani yedi nokta yedileri gösteriyor. Yani iki buçuk litreye yakın, iki nokta üç, iki nokta dört fazla yakıyor yüz kilometrede. Aslında hani tolere edilir mi? Çalışıyorsanız edilir. Ama şu an çalışmadığım için işte biraz zorlayacak gibi, bakalım bir karar vereceğiz. Manzara da çok güzel yine. <laughs> Her zamanki gibi yakaladım. Güzel bir pakette yola çıktık. Şimdi benzinciye gideceğim. Benzin alacağım. Depoyu fullleyelim. Yolumuz Ankara'ya. Zaman zaman yine böyle çekim yapacağım yolda. E, boş bulabilirsem bir son sürat deneyeceğim. En son iki yüz görebildim. Çok araba yoğunluğu vardı, anlamadım. Bir de artık korkarak gaza basıyorum. Dizel gibi olmadığı için anında on dokuz litrelere, on sekiz litrelere çıkıyor. Yani o yüzden tam test edemedim. Görelim arkadaşlar. Daha sonra görüşmek üzere. Şimdi Düzce'den çıkacağız arkadaşlar ana yola. Sis var. Hayırlı uğurlu olsun. Ne kadar geldik? İşte otuz dokuz nokta sekiz kilometre. Çıktık, indik yedi nokta dört. <laughs> Yani normalde altı litrelerde falan geliyoruz. beş buçuk litrelerde. Ya hani basmazsanız iki litre civarı fark ediyor dizel arabayla, ama basarsanız üç, üç buçuk litreleri geçiyor fark. Aradaki farktan bahsediyorum. Ondan sonra bakalım, göreceğiz. Daha yolumuz uzun. Ama dediğim gibi sis var. Şimdi Bolu Dağı'nı çıkmak istiyorum. Ya otobana girmeyeceğim. Daha keyifli bir yol. Biraz rampa olsun. Ee, biraz yoldan keyif alalım. Yolun keyfine varalım dedik ya. Arkadaşlar bu saatte, sabah erken saatte bunu yapmaya kalkmayın. Bunu da öğrenmiş olduk. Şimdi daha, yani daha yeni tırmanmaya başladık. üç dört kilometre oldu. Olay bu işte. Ee, birbirini sollayan kamyonlar ve sürekli kırk otuz kilometre saat hıza düşüyorsunuz. Geri işte seksen doksana çıkmaya çalışıyorsunuz. Sabahın erken saatinde demek ki bu yol keyifli bir yol olmuyor. Haberiniz olsun. Yine de stres yapmayacağız arkadaşlar. Ben şimdi arabayla ilgili size kesik kesik bir şeyler anlatmaya çalıştım. Bundan önceki Egea'da ilk profesyonel, yani amatör olarak profesyonel bir çalışma yaptım. Bu seramikle alakalı. Yani bütün aşamaları kendim yaptım arkadaşlar. Ondan bahsedeyim. Daha çıkarken de bu arada da sekiz nokta bire çıktı yakıt ki oldukça yavaş gitmeme rağmen. Bakın işte bundan bahsediyorum. Görüyorsunuz. Neyse, hayırlısı olsun. Ee, Menzerna ürünlerini kullanıyorum. Pasta eski bir makine vardı. Babamda bırakmıştım Akçakoca'da. Onu almıştım o zaman. Dolayısıyla onunla başladım. Egea'da gayet güzel ki Egea'ların boyaları ince, çok sakat aslında. Yani dikkatli yapmanız gerekiyor. Ee, üç aşamalı yaptık onu. Nedir? İşte ağır pasta, orta kat, bir de hare giderici. Arkasından seramik yapmıştım. Gayet güzel oldu. Bu arabaya da yaptım arkadaşlar. Kendim yapıyorum. Seramiği de yapıyorum. İşte kapalı yer bulabildiğim zaman kapalı yerde yapıyorum. Yoksa çok uzun sürüyor açık alanda, çünkü sürekli üstü, arabanın üstündeki tozunu almak zorundasınız. Bölüm bölüm yapıyorsunuz. Yaklaşık işte e, bu sefer hiç dinlenmeden <laughs> yaptım açıkçası. Arka arkaya on yedi saat falan sürdü. Gece de çalıştım. O yüzden yıkayamadım arabayı ve dolayısıyla şeyi koyarım e, bu videonun sonuna bir fotoğraf koyarım araya. Yaptığım zamanki fotoğrafı. E, korkmayın, üşenmeyin, deneyin. Yani arabalarınız öyle çok pahalı arabalar değilse, hani makinenizde varsa ufak ufak yaparsınız. Yani ben öyle başladım. Hiç bilmiyordum. Daha önce deneyimim yoktu. Yaptım. Sizlere de tavsiye ederim. Çok da güzel oldu. Çok da olumlu dönüşler aldım işte Facebook sayfalarından, bu gruplardaki Insignia'nın. Dolayısıyla tavsiye ederim arkadaşlar. Deneyin. Yolda böyle sakat oluyor. Şimdilik kapatayım. Daha sonra da görüşürüz. Bu arabanın aydınlatma sistemiyle alakalı konuşmak istiyorum. A F L diye bir sistem var. Ee, açıkçası değişik bir şey. Yani otomatik far sistemi gibi bir şey demek anladığım kadarıyla. Ee, uzunları, kısaları kendisi ayarlıyor. Ee, döndüğünüz yöne göre aydınlatma yönünü kendi ayarlıyor. Ee, güzel bir sistem aslında, kullanışlı bir sistem. Ee, hiçbir şeyinizi sürmüyorsunuz. Ama çok da pahalı bir sistem. Bu arabayı ben aldığımda araba önden kazalıydı. Ama yani ben iki üç farklı ustayla konuştum, gösterdim. Ben fotoğraflarını hem arabanın kendisi zaten Tarcanlar'da yaptırdım ekspertizini, biliyorsunuz çoğunuz Tarcanların nasıl her şeyi didik didik ettiğini. Şaselerde, airbag'lerde hiçbir şey yok ama arabanın parçaları o kadar pahalı ki otuz bin küsur hasar kaydı girmiş önden. İşte nedir? İki tane far, ön radyatör, ön panel. Zaten iki far kaç para? on iki bin küsür. Bunların far beyni bile bin beş yüz lira düşünün. Dolayısıyla çok yani kolay düşmeyecek bir arabaydı. İhtiyaçtan satıyordu arkadaşlar. İyi baktırdık. Şaselerde falan hiçbir şey yok dediğim gibi. Aldık. Ve bir sıkıntı da yaşamadık. Çok şükür.
Ee, bakın şimdi bu işte meşhur G R D tarafına yaklaşıyoruz. Herkes dörtlülere yaktı. Adam dörtlüyü yakıyor, adamın şeyleri yanmıyor, farları yanmıyor. Bu sisi görünce aklıma geldi bu far sistemi ve farların ne kadar güzel aktif çalıştığı ve ne kadar pahalı olduğu ile ilgili bunu da anlatmak istedim size. Biz herhalde böyle siste gitmeye devam edeceğiz. Hava sıcaklığı da on dereceye düştü. Şu an ekranda on derece gösteriyor. Yakıt ortalaması bilmiyorum, herhalde sekizlerde falan yine. Bu uzun dönem olan, evet sekiz nokta altıya çıkmış. Yokuş çıktığımız için. Bakın göstergeye de bakarsanız hemen düştü. Yani bir çeyreğin yarısı kadar yakıt yaktık. Hakikaten araba yakıyor. Ama yapacak bir şey. Nihayet şehir içinde bir yere geldik arkadaşlar. iki yüz kırk sekiz kilometre oldu. Yani o kadar aşağı iniş yaptık. Rampa indik. yedi nokta dokuza daha yeni düştü. Ama dikkatli olun, her yerde radar var. Buraya gelene kadar üç kere farklı yerde gördüm. Yani oto, bir tanesi otoban, iki tanesi normal, bu şekilde bölünmüş oldu. Her yerde radar var. Yani bilmiyorum amaç nedir. Eskiden böyle değildi. Yani o yüzden e, arabayı zorlamadım bile. İşte otoban yüz otuz, buralarda seksen doksan. Ceza yemeyelim diye gidiyoruz. Varış yerine de bir yedi sekiz kilometre kaldı. Orada tekrar gösteririm ama bundan aşağı düşmez. Yukarıda çıkmaz. yedi nokta dokuz. İşte otobanda yüz otuza geldim gördünüz. Onun dışında böyle seksen doksanla geldim. Yani araba yakıyor maşallah var. Yani eğer çok böyle bütçeniz şeyde değilse, zorda değilse binilir. İşte ayda bir depo falan yakıyorsanız, ki şehir içi herhalde yedi yüz kilometre anca gidersiniz, gidemezsiniz bile. Şehir dışı da sekiz yüz kilometre falan anca gidersiniz böyle. Çok da yavaş gidilmez bu arabayla. Dolayısıyla ayda beş yüz lirayı gözden çıkartacaksınız. Yani ortalama bir aile için konuşuyorum. Yok ben ayda iki bin üç bin kilometre yapıyorum diyorsanız kesinlikle L P G takacaksınız. Çünkü buna <laughs> can dayanmaz yani, öyle söyleyeyim. Hele dizelciyseniz benim gibi, belki o yüzden tuhaf geliyor. Ee, gitmez yani, bu araba böyle yürümez. Ya. Geri görüşü yaptık arkadaşlar. Göstergeleri yolda çekerim tekrar da, harika oldu. Adını unuttum yine, Mert dedim ya. <laughs> Mert kardeşim. Pro Opel.
Merhabalar.
Canım ciğerim benim. Çok iyi insanlara denk geldik şükür.
Nefes nefese kaldım <laughs> maske yüzünden, kusura bakmayın.
Güzel oldu.
Evet, bayağı iyi olmuş. Elinize sağlık.
Güle güle kullanın. Güzel günlerde kullanın.
Diğer ustamın da işçiliği iyi. Bak, patır patır bitirdi hemen. Daha bir sürü işimiz var. Daha şimdi ön park sensörlerine bakacağız. Şanzıman yağı değişecek.
Şanzıman kalibrasyonu yapacağız.
Kalibrasyon yapacağız inşallah.
Yazılımlarını güncelledik zaten arabanın. Motor ve şanzıman yazılımlarını.
Evet canım. Canım kardeşim Mert bana çok yardımcı oldu sağ olsun.
Rica ederim, ne demek.
on numara adam arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Bak da İstanbul'dan geldim. Duydum da geldim. Ve millet doğru söylüyormuş. Arkadaşlarım selamlar, sevgiler tekrar. Şimdi şeyden çıktım. Ankara'dan. İşimiz bitti, ne kadar sürdü bilmiyorum. Saat beş. Yani herhalde bir yedi saat falan sürdü. Ama arabanın şanzıman yağı değişti. İşte bu gösterge rengi değişti. Bu yazılımla oluyor. Geri görüş kamerası takıldı. Ondan sonra işte tamponu söktük. Bu ön park sensörlerinde sorun vardı. Onları yaptılar. Tamponu yerine taktık. İşte testlere çıkıldı vesaire vesaire. Şimdi benim ilgimi aslında celbeden mevzu, şimdi ortalama yakıta bakarsanız, yani baştan çekemedim. Bildiğiniz ışıklarda falan durdum, böyle dur kalk yaptım. Ee, yani motor güncellemeleri yapıldı, şanzıman güncellemeleri yapıldı. Sadece hani bu görüntü olsun, geri görü kamerası olsun, bunlar yapılmadı. Bir sürü şeyin güncellemesini yaptık arkadaşlar. Ee, yani sanki gaz tepkimeleri falan da bir değişti. Bilmiyorum, daha böyle bir şey gibi araba. Rahatlamış gibi. Yani psikolojik mi zannetmiyorum. Bir de zaten hani böyle ortamlarda kullandığım zaman sekiz buçuk dokuz litrenin altına düşmüyordu araba. Şu an yedi dörtlerde falan gidiyor. İstanbul'dan buraya vardığımda yedi nokta sekizdi. Şimdi dönüşte bakacağız hep beraber. Yani aynı tempoda gitmeye çalışacağım. Bakalım bir fark olacak mı? Evet sevgili arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Şimdi yüz yirmi beş kilometre oldu. sekiz nokta yediye çıktı yakıt. Ama yani hani son on on beş kilometredir falan böyle böyle iniyoruz, çıkıyoruz. Ondan önce sürekli çıkıyorduk. Çok fazla iniş yoktu. Ee, biraz da bastım. Malum iki yüz yirmileri gördüm. Dolayısıyla işte bir, bir buçuk litre üstüne koydu. Artı gelirken air condition hiç açmamıştım sabah. Ee, şimdi kapattım. Biraz üşüdüm çünkü. Dışarısı zaten on sekiz derece. Dolayısıyla bir on beş dakikadır falan air condition kapalı. Air condition da açıktı. Ekranda gösterdiği hemen hemen yarım litreden fazla. Ya fazla değil, özür dilerim. Çok az, yani sıfır kırk sekiz falandı galiba. Üzerine etkisi oluyor yüz kilometrede. Yani hemen hemen yarım litre yüz kilometrede air condition üstüne koyuyor yakıtın.
Öyle gösteriyordu sistem. Bilginiz olsun. Bunu ama bu şeyden sonra, güncellemeden sonra gördüm. Yani ekstra olan bir şey, bu arabalarda normalde bu yok, göstermiyor. Şimdi sekiz nokta altıya düştü. Yavaş yavaş düşüyor. Ee, hani yedi nokta sekize geldim dedim ama hiç basmadım. Yani yüz otuzun üstüne hiç çıkmadım. Hatta o zaman zaman yüz yirmi ile falan yüz onla falan gelmiştim gelirken. Bir de işte Akçakoca Düzce arası seksen doksan biliyorsunuz. Ee, o şekilde gelmiştim. Dolayısıyla şimdi bundan sonra böyle yüz otuz ortalamayla gideceğim. Arabanın gerçekten bu servis olayından sonra, şanzıman yağından sonra veya güncellemeden sonra bilmiyorum sebebini. Daha az yaktığını nereden anlıyorum? Düzde yüz otuzda giderken ortalama yakıta bakıyorum, anlık yakıta bakıyorum, özür dilerim. altı litre civarı gösteriyor. Hatta bazen dörde düşüyor. Hafif yukarı vurduğu zaman sekize çıkıyor ki bu benim zaten e, dizel arabalarda gördüğüm bir rakam. İşte biraz hızlar yükselince artıyor bu olay. Bu da normal. Yani yedi nokta sekizle Ankara'ya giderken e, klima yok. İşte yüz yirmi yüz onla geldiğim oldu. seksen doksanla geldiğim oldu. Hiç basmadım. yüz otuzun üstüne hiç çıkmadım. Bakın ben size söyleyeyim, herhalde tahmin ediyorum Hendek'e falan geldiğimde bu tekrar yedi sekizlere falan düşecek. Ondan sonra da daha aşağı düşecek ki basmama rağmen hep beraber göreceğiz. Yani kesinlikle araba şu an çok çok daha az yakıyor. Buna e, hani bütün kalbimle söylüyorum, gördüğüm bir şey ortalama yakıttan. E, çok rahat hissettiğim bir şey, göreceğiz hep beraber tekrar. Evet sevgili arkadaşlar, bakın yüz otuz kilometre sabit hızla düzle, yol düz, yani beş litre altı litre o arada gidiyor geliyor. Yani inanılmaz bir şey. Şöyle söyleyeyim. Yarım deponun yarım deponun çok az üstündeydi. Yani, yani çizgisi neredeyse gözüküyordu. Videoda bakarız tekrar. Yayınlamadan önce kontrol edeceğim. Hani bir çeyrek depodan biraz herhalde fazla. Şu an iki yüz kırk, pardon, ne kadarmış? Yok, bu gideceğimiz yol iki yüz kırk iki küsürdü. Yani iki yüz kırk beş deyin şu anda. Kilometre yol geldim. Yani dolayısıyla söyleyeceğim şu ki bu işte asıldım iki yüz yirmi, iki yüz, iki yüz, iki yüz yirmi kilometre arası olan videoyu yayınlamayacağım. Çok uzun olacak yoksa yine açıkçası. Ama bir yedi sekiz kilometre öyle gittiğim bir video var. Yayınlamayacağım. Bunu yayınlama kararı aldım. Ee, yazılım güncellemesi yaptırın arkadaşlar.
Bunu aslında servisleri normalde ücretsiz yapması gerekiyormuş. Hani Opel memorandum yayınlıyormuş Almanya'dan. Türkiye'deki servisleri çağırıp yapması gerekiyormuş ama yapmıyorlarmış. Ve biz yani para verip yaptırdık ama hani ben uygun fiyatlara yaptırdım arkadaşım. Mert canım benim sağ olsun. Pro Opel arkadaşlar. Insta-, Instagram'dan araştırırsanız Pro Opel diye. İsteyene cep telefon numarasını da zaten yazarım şeyde yorumlara. Ateşleme sistemini etkiliyor arkadaşımın söylediğine göre, Mert'in söylediğine göre. Ve yakıt bakın inanılmaz değişti. Yani yedi nokta üçlere falan düşmüştü en son. Ee, gidene kadar biraz daha düşecektir. İşte giderken biliyorsunuz yedi nokta sekizleri görmüştük. O da hani klima açık değildi. Bir ara seksen doksan gittik. Hep aynı şeyleri söylüyorum ama vurgulamak istiyorum. İşte yüz yirmi, bazen yüz otuz gitmiştik. Şimdi hep yüz otuz geliyoruz. Çok nadir yüz yirmi yendim. İşte iki yüz yirmileri gördük bir ara. Ve klima açık. Yolun yarısından fazla, üçte ikisini klima açık geldik. Dolayısıyla gerçekten çok fark var. İbre de yavaş düşüyor aşağıya. Ya ben Düzce'yi geçtim, Hendek'i de geçtim diye tahmin ediyorum. Karanlık, göremiyorum nerede oldum ama gerçekten çok fark ediyor. O yazılım güncellemesi yapılması gerekiyor. Motor şanzıman. Hatta direksiyonu da yaptı sağ olsun. Direksiyon sistemini de yaptı. Gerçekten çok bariz yakıt sarfiyatında azalma var. Bilginiz olsun. Hani bunu söylemek istedim sizlere. Merhaba arkadaşlar tekrar. Şu İzmit'e yakın bir yerde McDonald's var. Orada durdum. Şu değerlere bakmak için. Ee, demin kontrol ettim. doksan dokuz kilometre hızla, ortalama hızla Ankara'ya gittiğimde en son çektiğim videoda göreceksiniz. yedi nokta dokuz gösteriyor. Ve dönüş hızım yüz on sekiz kilometre ki rampalarda yüz otuz ve air condition kullanarak çıktım. Ee, yedi nokta üç. Yani yazılımın Bluetooth ba- bağladı. <laughs> İlginç. Yazılımın arabayı ne kadar e, rahatlattığını ve ne kadar şeyde yakıtta fark ettiğini görüyorsunuz. Yani yüz on sekiz kilometre arada on dokuz kilometre hız saat e, bir fark var. Ona rağmen yedi nokta üç, yani sıfır nokta altı. Yani demek ki o hızlarla gelsem e, herhalde bir litreye yakın bir tasarruf sağlayacak yüz kilometrede. Bilginiz olsun. E, gerçekten bu yazılım güncelleme işe yarıyor. Tekrar teşekkür ediyorum Mert kardeşime. Bayağı zaten şeyden, yakıt seviyesinden de belli. Anca bir çeyreği biraz geçti işte. üç yüz on üç kilometre olmuş. Bir çeyreği biraz geçti. İstanbul'a vardığımda son videoyu çekerim arkadaşlar. Son şeyi görürüz orada, neticeyi. Sürpriz. Günaydın arkadaşlar. Şöyle <laughs> akşam bitirme videosunu çektim işte, yaklaşık bir, bir buçuk dakikalık. Ne olduysa video bozuldu. Çalıştıramadım. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Dolayısıyla yani işte final yakıt değerlerini falan göremedik. Ee, Yağmur sensörü açık. Teşekkür ederiz. O yüzden sabah erken kalktım. Size şey göstermek için hani sonuç ne oldu, ne bitti. Görüyorsunuz yedi nokta üç arkadaşlar finalle. Ee, işte maalesef yüz on bir kilometreye düştü ortalama. Çünkü Gebze'den sonra epeyce, Gebze'den de önce şu rampalarda falan İstanbul'a çıkarken epeyce bir şey oldu. Ee, trafiğe girdik. Yani seksen doksanlara düştük rampa yukarı özellikle. O yüzden yavaşladık. Sonra tabii şehir içine girdim bir de eve ulaşmak için. Dolayısıyla yakıt olayı gerçekten daha iyi. Çok çok daha iyi. Yani bunu yüzde yüz emin söyleyebilirim arkadaşlar. Ee, Ankara'ya gidişte ki Akçakoca'dan Ankara'ya gidişte yarım depoya yakın yakmıştı. Ama İstanbul'a gelirken görüyorsunuz. Yani çeyrek deponun biraz daha üstü. Yarım depo bile değil ki İstanbul-Ankara mesafesi Akçakoca Ankara'dan çok daha fazla biliyorsunuz. Yani yaklaşık iki yüz kilometreden fazla fark var. Çok rahat. Araba rahatladı demek ki. Bu videomuzu da böyle bitirelim. Ee, Opel Insignia'sı olan arkadaşlara tavsiye ediyorum bu yazılım güncellemelerini. Yorumlara yazarsınız. Ee, Mert'in şeyini paylaşırım, telefonunu paylaşırım. Ara sıra İstanbul'a da geliyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Her zamankinin aksine lütfen beğenilerinizi eksik etmeyin. Yani artık önceden pek umursamıyordum ama ya videoları görüyorum. Başka insanların çektiği videoları görüyorum. Ee, yani benim videolarım bence çoğu, yani yüzde doksanından daha iyi. Adamlar bilmiyorum ne yapıyorlar, hile mi yapıyorlar, ne yapıyorlar. İşte gruplarım var. Yani biraz daha ilgi gösterirseniz çok sevinirim. Sağlıcakla kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun.